Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Uyan, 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 uyan.
Ne oluyor abi ya? Ne oluyor abi ya?
Abi karantina bölgesindesin. Bu bölgede virüs var. Dün burada Nijeryalı çift çiftleşti kardeşim.
Ne Nijerya'sı abi?
Hayırlı uğurlu olsun. İlk virüsü sensin kardeşim.
Ya sikerim virüsü abi, ne virüsü ya?
İyi misin?
Ben iyiyim abi, ben aşı oldum ya.
Ne aşısı oldun?
Bitcoin mi nedir onu oldum abi ya.
Bitcoin mi?
Bitcoin midir, Biontech midir onu oldum ben.
Bunun adı Nijer virüsü. Burada spermler var, spermler var kardeşim.
Bu nasıl iş abi ya? Ya nasıl bir yerdeyiz abi?
İki saatte öldürüyor. İki saatte uçuruyor kardeşim.
Abi ben yaşamak istiyorum ya. Kafama da sık abi, enseme de sık.
Vallahi. Vallahi kardeşim.
Sık abi, sık her yere sık.
Oğlum bula bula buraya mı buldum?
Bilim abi amına koyayım, gelmişler burada mı yapmışlar yapa yapa ya?
Spermleri dökmemiz gerekiyor. Zıpla abi. Zıpla dökülsün. Şöyle salla abi. Şöyle salla. Boylu boyunca uzan. En güzeli suni teneffüs.
Yok abi ya.
Bilim bilim bu bilim.
Öptürmem abi ya.
Bakayım nabzına.
Kaç atıyor ya?
Kardeşim uçuyor. iki yüz.
Ne diyorsun abi ya?
iki yüz kardeşim. Bir fıs fıs yapalım.
Yok abi aman abi.
Bir çare kaldı. Anal kardeşim, analdan.
Ne ananı abi, anamı niye karıştırıyorsun abi?
Ben gidiyorum o zaman.
Gitme abi, nereye gidiyorsun ya?
Tamam, sen burada yat böyle. Hemen geliyoruz.
Hemen gel bak.